Ve minen nasi, insanlardan bir grup vardır diyor Allah Teala Hazretleri. Men yücadilu fillah. Allah'la mücadele içerisindedir sürekli. Allah'ın dinine sürekli sataşıyor. Allah'a düşmanlık içerisinde bir gayri ilim. İlmi olmadığı halde Allah'la cedelleşiyor. Ve la huden, yolu da yol değil. Tuttuğu yol da yol değil. Ve la kitabın münir. Onun diyor önünü aydınlatacak nurlu bir kitabı bile yok. Bizim şu an neyimiz var önümüzü aydınlatan? Kur'an-ı Kerim'imiz var değil mi? Elhamdülillah. Saniye atfihi, sağını solunu bükerek salınıp kasılır diyor gururla. Liyudille an sebilillah. Allah'ın yolundan insanları uzaklaştırmak için, saptırtmak için sallanıp durur. Şimdi kafirler iki gruptur abiler. Birinci grup, ya ben inanmıyorum ama inanan Müslümanlara saygı duyarım der. Ama bazı kafirler var. Allah düşmanlığı yapıyor. Peygamber düşmanlığı yapıyor. Kur'an düşmanlığı yapıyor. Onlar işte Allah'la mücadele içerisinde olanlardır. Lehu fid dünya khizyun. Onlar için dünyada bir rezillik vardır, zelillik vardır. Anlatmaya çalıştığım şeyine bak. Normal kafire Allah dünyada fazla karışmıyor. Tamam, sana da rızık vereceğim, seni de yaşatacağım. Sana dünyada çok azap da vermeyeceğim. Niye benimle mücadele etmiyorsun diyor Allah. Ebu Talip böyle yapmadı mı? Peygamber Efendimiz'e ne diyordu? Ya Muhammed, ben senin yolunun hak olduğunu biliyorum ama iman edesim gelmiyor. Şimdi ben iman edersem arkamdan konuşacaklar, bu atalarının dinini bıraktı. Arkamdan konuşulmasını istemiyorum dedi. Bu hal üzere öldü. Sahih Buhari'de geçiyor. Ebu Talip şirk üzere ölmüştür. Ve nuzikuhu yevmel kıyameti, onu ahirette de tattıracağız. Azabel harik. Cehennemin azabını ona tattıracağız. Cehennemin dibinde yanacak, duracak.